Merhaba arkadaşlar. Kanalıma bugün hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bakın yanındakine ne yaptım. Böyle bir şey yapmak istedim. İsterseniz üstüne de koyabilirim. Ya da yani şuraya bile. Şuraya koysam bir şey olmaz değil mi? Ya annem o yani. Bir dakika. Ya arkadaşlar annem oyunu silmiş. Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız bugün? Annem oyunu silmiş. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunu sildiği için Mobizen'de de hiçbir tane resim. Yani çektiğim bir şey yok. Bunu çektim. Şu anda kaç dakika olmuş? Arkadaşlar 1 dakika olmuş. Hadi bakalım. Beni azıcık küçük görün. Bir şey olmaz yani. Siz ekranı görmeyecek misiniz sanki? Ekranı görün. Beni görmenize çok fazla gerek yok. Ama yani şöyle şunu aşağısına koyalım değil mi? Zaten böyle azıcık yuvarlak gözüküyor. Tamam, böyle güzel arkadaşlar. Kanalıma giriyorum. Kaç kişi görmüş kanalımı? Kanalımı 3800 kişi görmüş. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Böyle bir şey yaptım. Bunu böyle yapabiliyorum. Ama ben direkt bunu buraya çekeyim yani. Uğraşmamıza gerek yok değil mi? 15 abone var. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Bu ne ya? Her kurutulmuş fişne.
Ne yapıyoruz arkadaşlar bugün? Videolarımı izliyoruz. 124 tane videom var arkadaşlar. Zaten gözüküyor. Beni zaten çok fazla görmeyin. Yani
Düşünsene güzel bir karışım hilesi buluyor.
iki görüntüleme. Bu görüntülemelerde de para yapıyor. Şu anda benim kanalım paralık mı? Paralık tabii ki. Yani çok iyi bir kanal var. Logosu bu. Logosunu bunu koydum. Mesela annem oyunumu silmiş. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Kendimi büyük göstermek istiyorum.
Var içinde çilek.
Evet, tamam, kendimi bu kadar büyüklükte göstermek istiyorum. Beni görün arkadaşlar. Ama azıcık göremezsiniz. Şöyle görebilirsiniz. Çünkü ben telefondan size her şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Her şeyi düzleştirdim bakın. Artık eskisi gibi değil. Aslında eski videomda yok ki. Sadece bu yeni. Onları annem ikisini de silmiş. Yani nasıl silindi? Oyunu silince onlar da siliniyor. Yani bu kadar. Beni böyle göreceksiniz arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Ben de biliyorum.
Ne varmış, ne varmış, ne varmış. Arkadaşlar videolarımda ne varmış bir bakalım. Shorts. Shorts videosu bu halde yani. Görüntülerimi görüyorsunuz. Görüntüleme yani kişi sayısı demek. Şunu 112 kişi görmüş. 111'de 112 olmuş. Yok ya, çok fazla hızlı değil. Bunu ise 11 kişi görmüş. Araba vlog yazmıyor. Bunu 2 kişi görmüş.
Arkadaşlar bugün YouTube'da yani
YouTube'da işim var diye o yüzden şey yapamadım. İşim varken yapamadım. Ama şimdi sizin için çektim.
yayınım olacak YouTube Shorts.
İsterseniz arkadaşlar bakın.
Ya biraz zaten geliyor.
Oha. Arkadaşlar şu anda videomu çekiyorum. Ya bu niye yazmıyor ki arkadaşlar? Oğlum sen geç şuraya.
İçebilir misin?
Mobizen.
Gerçekten mi? Sonuna kadar geldin, mücadele ettin ve sonunda içemiyor musun? 5000 TL'yi düşün.
Arkadaşlar ya. 5 verecek misin?
10. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı biliyor. Elif, sana son kez adam akıllı söylüyorum. Naz yapıyor ya. İçecek misin? Hayır ya.
Bana içmeyeceğim benim devamlı zorlamayın.
10.000 liranın sahibi. Gelip de içeri gitmeyince abim 10.000 liranın sahibi olunca ağlama Elif ağlama.
Ama benim yeşil yarlarımı kapıp da 10.000 liranın sahibi olamayınca. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Ya oğlum çok eğlendim lan.
Shorts videomu
Yayınım olacak. YouTube Shorts.
Bir sürü haksızlık yaptım. Bana bir sürü kötü şeyler de anlattı.
Arkadaşlar geldim. Videom hazır. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Çok iyi değil mi? Yani şunun sayesinde. Aa, bu elimdeki gördüğünüz bunun sayesinde her şeyi yapabileceğim. Hadi bunu içine koyayım da. Evet tamam. Beni görüyorsunuz değil mi? Rahatça görebiliyorsunuz. Zaten sizin göreceğiniz bu video. Başka bir şey görmeyeceksiniz ki. Görüyorsunuz. Zaten telefonun kendisini görüyorsunuz. Güzelce görüyorsunuz. Beni görmenize gerek yok ki daha. Ha, video. Şimdi. Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Yoksa çıkacak. Buna hiç beni açacak. Vallahi billahi videom yükleniyor.
Arkadaşlar bakın. Ben Mobizen'den video çektiğim belli oluyor burada.
Oha arkadaşlar.
4 dakika olarak. Şu anda Mobizen'dekiler de beni görüyor.
Bakın hem buradayım hem de oradayım. Yok.
İki yerden de video çekiyorum arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Gerçekten de iki yerden video çekiyorum.
Çok iyi.
Arkadaşlar gerçekten de iki yerden video çekiyorum. Videom hazır. Bu ne mi? Şunu şuraya çek. Sonra tekrar buraya çek. Bakın arkadaşlar 125 video yazıyor. 124 de 125 oldu. Hem bu sayede videolarım çoğalıyor. YouTube'da niye şöyle değil ki? Şöyle. Ama arkadaşlar bir şey olmaz ya. Sizin beni görmenize gerek yok. Sadece ekranı görün yeter yani. Aa, böyle gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Burada da biz var. Biz varız yani. Burada duruyorum ben. Burada durmayı seviyorum. Video çekerken burada duruyorum. Ya bu adam niye videoyu silmiyor? Allah'tan ki şu Mobizen'i silmiyor. Görüyorsunuz orada M ile Mobizen yazıyor. Onu artık göstermeye gerek yok. Zaten siz görürsünüz değil mi? Ne yapalım? Play Store. Ne yapacağız?
Bak Mersi. Bak Mersi ben.
Ya ne yapacağız arkadaşlar? Ben oraya bakalım duruyorum çünkü televizyona bakıyor. Arkadaşlar yani Görüyorsunuz. Yani televizyona bakıyorum o yüzden. Televizyona baktığım için hem bu yani şu anda YouTube işim zor benim ya. YouTube çekmek zor gerçekten. Mobizen bir de mobizen çekiyoruz arkadaşlar. YouTube çekmek zor. Kendim göstermeyeyim değil mi? Ya da duruyor. Vallahi bu kadar yapacağım. Çünkü gözükmüyor. En küçük halinden ne kadar? En küçük haline getirdim. Evet. Resmen onun kadar. O kadar küçük ki. Ama beni yine de görüyorsunuz. Ama fındık tanesi kadar görün. Bir şey olmaz. Ben de zaten bu kadar istiyordum. Bu kadar büyüğü. Ne yapacağız Allah Allah. Benim de görmem lazım bundan ama. Eğer ben görürsem siz daha iyi görürsünüz. Tamam, şu anda siz çok iyi görüyorsunuz kesinlikle. Şunu bir gelin siz. Siz buraya gelin. Sen şuraya. Tamam arkadaşlar, görüyorsunuz yaptık. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu arkadaşlar yorumlara lütfen göreceksiniz.
Doğru kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Metan. Bugün sizlerle
Arkadaşlar şöyle göreceksiniz arkadaşlar.
Mobizen'den nasıl video çekilir, YouTube'a atılır onu göstereceğim. Hemen lafı uzatmadan hadi başlayalım. İlk önce Mobizen'i yüklüyoruz arkadaşlar.
Zaten iyi açtım bak.
Mobizen'e giriyoruz.
Yeni video.
Girmeden önce
Niye öyle?
Mobizen'e bastıktan sonra buraya küçük bir kare küçük bir yuvarlak gelecek arkadaşlar.
Çekiyorum video.
M yazılı. Ona tıklıyoruz. Ve 3 seçenek çıkıyor. Bir fotoğraf makinesi değil, bu ikisi değişik arkadaşlar. Ben videoda olduğum için bunlar değişti. Burada bir kamera, yani burada bir video kayıt kamera resmi olacak. Burada da 4 tane kare, 2 2 üst üste, 2 alt altı olacak şekilde kareler olacak. Video çekmek istiyorsanız video kayıt şeyine, kamerasına basıyorsunuz. Üçten geri sayıyor arkadaşlar ve video çekiyorsunuz. YouTube'a nasıl atmak istiyorsunuz? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Mobizen'e giriyorsunuz.
Evet. Sonra buraya video geliyor. Şurada yan yuvarlak şekilde olan üçgeni göreceksiniz arkadaşlar. Hemen ona basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor. YouTube diyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da başlık
Var arkadaşlar.
Başlık istiyor. Başlığa diyelim oyun videosu attınız arkadaşlar. Outlast diyelim. Başlığa Outlast videosu at veya kendinize kalmış bir şey arkadaşlar. Bunu ben söylemek istemiyorum. Sizin gönlünüzden ne geçerse onu yazın. YouTube'a giriyorsunuz. Her şeyi yazıyorsunuz arkadaşlar. Genelden de genele geldikten sonra burada genel, liste dışı, özel. Özel sadece arkadaşlarınız şey yapabilir. Siz söylediğinizde genel herkes kullanabilir. Her şeyi yaptıktan sonra açıklama da yazıyorsunuz. Mesela ben böyle açıklama yazıyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayınız diyorum. İyi seyirler deyip burada şu sağ üst köşede gördüğünüz yükle butonu var. Yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve o zaten yüklüyor. Gördüğünüz gibi. Tabii ben yükledim arkadaşlar. Yüklemeyi iptal et. Yanlış video attığınızda arkadaşlar şu sağ üst köşede videonun önündeki o kırmızı yerde yazan değil, onun altındaki 3 noktalı yere basıyorsunuz arkadaşlar. Yüklemeyi iptal et diyorsunuz. Tabii videoyu iptal etmek istiyorsanız. Onun gerekinde video atıldığında zaten sizin pencereniz arkadaşlar videonuz atıldı Metehan Bey veya Serkan Bey diyor.
Arkadaşlar girelim mi? Deneyelim mi? Biz cesuruz, yaparız değil mi? Cesur ailesiyiz. Bu ne? Burada herhalde şu andaki çektiğim video bu. Şu anki çektiğim video bu arkadaşlar. Bakın bunların hepsi bu. Diyor şunları silsek mi?
Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar 15 dakikadır çekiyoruz. Ama biz bunu 30 dakikaya tamamlayacağız değil mi? Bir şeyler yapalım. Şuraya aldım. Ben de yani göreyim diye oralarda ne yazıyor. Şimdi. Arkadaşlar ben bu kayıtı kapatacağım ve yapacağım. Ben de zaten size göstereceğim. Tamam mı? Şuraya geç. Şöyle. Arkadaşlar kapanmak için büyüttüm. Zaten bu kadar büyüyor mobizen de. Ama iyi yani. Yine iyi yani. Bu kadar büyütse bile. Şimdi şu geliyor. Şuradan.